Herkese merhabalar dostlar. Atmosfer adeta patlamaya hazırlanıyor. Kar geliyor. Bu sefer Balkanlardan geliyor. Yurdun birçok şehrinde kar yağışı hafta sonu bekleniyor. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Hadi o zaman detaylara başlayalım. Bu arada sorunuz varsa da yoruma bekliyorum. Bunu da buradan hatırlatmış olayım. Evet, karşımızda ilk yağışlı sistemin görüntüsü geçiyor ekrandan. İlk yağışlı sistemimiz Perşembe günü geliyor. Öncesinde Lodos fırtınası da var. Lodos'un gözü yağışlıdır. Lodos fırtınasının ardından Marmara'da, Ege'de, Batı Karadeniz'de ve aynı zamanda İç Anadolu'nun batısında yerel yağışlar göreceğiz dostlar. Perşembe ve Cuma günleri yağış geçişi olacak. Tabi yağışlar Marmara bölgesinden Cuma günü çekilecek. Sıcak bir atmosfer olacak, ılık bir atmosfer olacak Lodos'la birlikte ama merak etmeyin. Cumartesi günü öyle bir soğuk salınım geliyor ki sıcaklıkları birden 15 derece düşürecek. Yani İstanbul Cuma günü 20 dereceye varmıştı. Varacak daha doğrusu. Bursa'da aynı şekilde 20 dereceye kadar ulaşacak. Ankara'da cumartesi günü 17-18 dereceye kadar ulaşacak ve ardından gelecek olan soğuk dalga ile birlikte sıcaklıklar birden 10 ila 15 derece düşüş sağlayarak yani büyük şehirlerimize bile tek haneli derecelerde seyredecek. Hatta Ankara'ya kar yağışı getirecek. Şu son verilere göre cumartesiyi pazara bağlayan gece Ankara ve çevresinde yoğun kar yağışı bekleniyor. Megakent son verilere göre örtülü kar yağışı alabilir. Bu detayı da sizinle paylaşalım. Sadece başkente sınırlı değil, aynı zamanda İç Anadolu'nun büyük şehirlerinde, Konya'da, Kayseri'de, Sivas'ta yoğun kar yağışları önümüzdeki hafta sonu özellikle de cumartesi günü öğle saatlerinden itibaren havanın soğumaya başlamasıyla birlikte pazar günü bölgede kar yağışı görülebilir. Evet, kar yağışı geliyor ama bu kar yağışı tabii sadece havada mı yerde mi diye sorabilirsiniz. Şunu söyleyelim. Anadolu'da düşecek yağışlar yani yerde örtü yapabilecek potansiyelde görünüyor. Ayrıca Marmara'nın yükseklerinde de rakımı 700 metrenin 600 metrenin üzerinde de kar yağışı bekleniyor. Yani Bursa'nın, Sakarya'nın ve Kocaeli'nin yükseklerinde 600 metre üzerinde kar yağışı görebileceğiz. Ama kıyılarda kardan ziyade kuvvetli yağmur ve beraberinde dondurucu soğuk hava hakim olacak. Gündüz bile 6-7 derecelerde seyreden bir hava sıcaklığı bizleri bekliyor. Cumartesi günü öğleden sonra adeta bir anda ilkbahar havasından kış atmosferine giriş yapacağız. Yani sonbahar gibi de değil dostlar. Lodos'la birlikte bize ilkbahar sıcaklıklarını yaşatacak. Ardından da bir gün içerisinde kış atmosferine bizi getirmesi bekleniyor. Harika bir atmosfer, harika bir hava değişimi bizi bekliyor. Tabii bu hava sıcaklığının ani değişimi aksiyon dolu hava olaylarına da sebep olabilir. Son verilere göre Perşembe ve Cumartesi günleri Marmara'nın batısında, aynı zamanda Trakya'da ve Akdeniz dolaylarında, Ege'de Bu yağışlara gök gürültüsü hadisesi de eşlik edebilir. Yani bunu da buradan hatırlatmış olalım. Öte yandan Doğu Anadolu'ya kar gelir mi? Pazartesi günü bu yağışlı hava dalgası Doğu Anadolu'ya da sarkacak ve Erzurum ve çevresi aynı zamanda Hakkari dolaylarında da yoğun kar yağışları görülecek gibi görünüyor. Gerçekten oldukça etkileyici bir yağışlar var. Sadece yani birkaç şehirden ibaret değil, yani 30'un üzerinde şehir kar yağışının etkisi altında kalacak gibi görünüyor. Önümüzdeki hafta sonu bizi çetin bir kış koşulları bekliyor diyebiliriz. Çünkü son veriler bize bunu gösteriyor. Israrla da modeller bunu doğruluyordu. Ama şu anki artık 5 günlük bir süre kaldı. Yavaş yavaş birkaç gün içinde her şey netleşmiş olacak ve ben de daha kesin ifadelerle sizlere tahminleri aktarmayı sürdüreceğim dostlar elimden geldiğince. Anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. Bir sonraki videolu tahminde görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.